Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. <clears throat> PES 2014'ün ikinci bölümüyle karşınızdayım. Hatırlarsanız geçen maçı 2-0 yenmiştik. Yani ben hiç gol atamamıştım da. İşte öyle başlıyoruz ya adam. Ah. Hey. Kaydetmemiş. Baştan başlayacağız o zaman. Kötü oldu ya bu. Zaten orta seviyeyi de değiştirecektik. 10 dakika. Tamam. Klasik oyuncular. <clears throat> Orijinal oyuncu, mevcut oyuncu, orijinal oyuncu. Yönetmen seçimi. Alfa. İnşallah kaydediyordur. Minecraft videosunu çünkü 3 kere kaydettim. Bir tanesinde sesimi almamış. İkisini de kaydetmedi. Çok kötü. Oyuncu adı. Oyuncu adı. Mustafa. Forma adı. Böyle olsam ki. Ne? Dur. Heh, şimdi oldu. Zaten maç anlatım adına bakmıştık. Lan oğlum. Lan. He. ESC basıyormuşuz. Neyse, yüzü bırak, saç stili. Dazlak değil. Uzun. Düz değil. Dalgalı. Lan in. Bir değil. Hay ben. Lan! Çık lan! Lan beyaz beyaz. Iy! Çok fena kastı oyun. Fraps yüzünden galiba. Yoksa böyle kasmıyordu yani.
Güzel müzikleri var ya. Harika hatta. Öyle ha. 63'e denk geldik yine. Neyse. İlk seçin. İnşallah adam gibi bir takıma düşeriz. <laughs> Hadi bakacağız. Aha. Ya yine aynı takım ya. Böyle bir şey mi olur ya? Of. Böyle bir şey olabilir mi ya? Yine aynı takım. Neyse tamam. Tamam. Bu nasıl şarkı lan? Bu ne biçim şarkı lan? Güzelmiş oğlum. Ne diyorsunuz siz şarkıya? Ses fazla mı geldi ki? Da bir şey diyeceğim. İnşallah kaydediyor. Ya kaydetmiyorsa? Uy! Lanüs mü? O ne lan, Venüs gibi isim. Antrenman maçına... Aa, kadroya alınmadınız diyor. Kadroya alınmadınız diyor. Lan döverim lan seni. İnşallah kaybedersiniz. Oha 4-0. <laughs> Of ya. Kadroya alınmadım ya. Belki teknik direktör beni daha önemli bir maçta oynatmak için yormamıştır. Olamaz mı? Ya abi ya. Benim şu takımdan transfer edin. <laughs> Takımdan transfer edin. Neyse hadi ya. Ha işte bak şimdi kadrodayım değil mi? Liga BBV'ye şu an gerçekleşme aşamasında. Tamam her neyse kadroda mıyım? Oh yes, ilk 11'deyim. Haydi bakalım. 81. Onlar 78. Biz Asi. Aba. Yenileceğe benziyor. Yenileceğiz galiba. Neyse inşallah kazanırız hadi. Bu arada hala düzeltemedim V'yi. Hala V'de. Ben C ile hareket yaparken V'ye basıyorum. Basabilme şansım var. Geç. Geç. Geç.
Konami Stadium. Tabi Konami bunlara o kadar özenmediği için sadece kendi sahasına özenmiş ve çoğu böyle kötü takımları kendi sahasına...
Bienvenue à vous, j'espère que vous êtes confortablement installés dans votre canapé comme nous dans notre tribune d'arène. On est bien face à ce match européen.
Lan ne yaptım ben? İlk defa top elime geçti lan! Ne yaptım ben? İşte böyle kötü bir takımlara şey yapıyorlar.
La scène,
Konami Stadyum'a gönderiyorlar. Ev sahibi oluyor yani. Konami Stadyum'da oluyor. Galiba böyle. Ben de bilmiyorum.
il cherche ses attaquants.
Şimdi uydurdum ben de. Pas ver lan. Pas ver lan. Aha alamadım lan, alamadım.
Nicolas Boyan se saisit du ballon.
Alsaydım mükemmeldi.
Il change complètement de côté. Gavilan. Et maintenant Arizmendi. Longue ouverture.
Ben ya abi ya.
Le ballon récupéré par la défense adverse.
Bak. Lan! Lan! Aldım lan topu.
Elle était facile cette passe pourtant.
Yürü lan. Yürü lan Mustafa. Yürü lan, bu gol bak. Bu gol bak. Bu gol bak.
Il est seul, il peut frapper.
Gol.
Attention, c'est dangereux.
Lan gol dedim lan. Nereye attım lan? Nereye attım lan? Nereye attım ya?
Lafita, il joue dans la profondeur.
Ya nereye attım ya? Of. Of of.
Il y va seul. Il remporte son duel.
Gel abi. Gel abi. Abi gel. Abi gelsene. Yakala lan onu.
Et la touche maintenant.
Oğlum kara. Bak seni var ya. Yakalayamadı lan. C ile mi gitmek istiyordu, W ile mi?
Bien joué, ça peut être dangereux.
W ile. Koş. Koş. Aha bak bu var ya, bu var ya. Sezonun en iyi hareketi olacak oğlum. Aha. Aha. Aha.
Il garde la balle.
Aha. Aha.
Il peut conclure.
Aha. Lan nereye attın? Ya! O kadar geçmiştim ya. <laughs> Kontrolleri PES 2013'e göre çok kötü. Kontrolleri PES 2013'e göre çok kötü. Kesinlikle ve kesinlikle kötü. Şş, abicim. Ana!
Il est signalé en position de hors-jeu.
Ne yaptın lan sen bana? Ben mi yaptım? Yürü.
Effectivement, mais il ne va pas dans le bon tempo.
Ha, offside'miş, tamam.
Un petit manque de concentration quand même.
Tamam, offside'e sorun yok abi. Ben bir şey yapmadım yani. Adama ben niye bir şey yapayım kardeşim? Sarı kart görecek insan mıyım ben?
Et maintenant Arizmendi.
He, offside dedim sana.
Il a tenté d'y aller tout seul, mais sans réussite.
Ver abi, ver abi. Ver abi. Ver. Abi versene. Verdi ama ne zaman verdi?
Il reçoit le ballon.
Yürü lan oğlum, bak adam gibi pas attım lan. İlk defa. Ana bende takıldı top. Lan!
Bien défendu.
Lan! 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 Koy lan koy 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 koy.
Ils obtiennent un coup franc.
Kaymıyor da bir dakika. Abi şut. Bir dakika bekler misin arkadaşım?
Longue ouverture.
Bunu yapmam gerek. Buton yapılandırması. Özel. Alçaktan bas. Alçaktan pas. Arap tamam. Yükselen pas. X. X. Bir dakika ya, bu Xbox'a göre ben. Bir dakika ya. X o zaman kare oluyor. Karede şut oluyor kardeşim. Tamam şimdi oldu. Tamam bas. X. A tamam. Bak gördün mü, yanlış olmuş. Yoksa ben şimdi 2-3 tane gol atmıştım ya. İşte, hop bak. Bak V'ye bastım yanlışlıkla.
Oh non, c'est perdu.
Ver abi, ver abi, abi ya. Kardeşim.
Miguel Torres.
Şu an çok sinirliyim. 2 tane gol atabilme şansım varken. Aa, oğlum ya.
Non, là, ça ne passera pas.
Gel şimdi oğlum. Aha. Al lan, al lan.
Il peut y aller.
Al. Lan koş lan.
Ça joue.
Al gol bu. Ya kaleci niye çıkıyor ya? Kaleciyi oraya niye koydunuz kardeşim?
Miguel Torres.
Saçma sapan konuşuyorum yine. Aha bende top.
Il faut qu'il retrouve son toucher. Pour l'instant, ça ne passe pas.
Aha. Aha yakala lan onu. Yakala. Koş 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 koş. Koş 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 koş.
C'est bien ce qu'il fait côté gauche. Ça manque de soutien.
Alamaz oradan, alamaz oradan. Orta.
Il est sur le côté.
Hadi lan gol. Of ya.
C'est bien repoussé par la défense.
Daha da iyi oynamaya başladım. Neredeyim ben? Ana nereye gitmişim ya? Pas ver abi. Abi pas ver abi. Abi bak şimdi bak. Bak. Çocuklar böyle öğreneceksiniz futbolu. Bak bak. Bak. Herkesin içine tek başınıza dalacaksınız. Oyun çok fena kastı. Bir orada kaptırsaydım. 3 kişi tutuyor lan beni. Oha!
Il récupère le ballon.
Ça joue la baballe, tout ça, ça ne sert à rien, ça ne progresse pas.
Sen nece konuşuyorsun dayı?
C'est inutile, c'est stérile.
Ya bak yine V'ye bastım. Şşt, çocuk. Bak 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 bak. Allah! Allah!
Il prend sa chance.
Of!
Photo.
Oh! Oha! Öyle bir şey olamaz. Böyle bir şey olamaz. Ya direkten döner mi top ya? Direkten döner mi top ya? Of!
Ya direkten döner mi ya? Kaydedeceğim de pozisyon kaydedeceğim. Ya böyle şans mı olur kardeşim, böyle şans mı olur ya? Ya bu top direkten döner mi sizce? Ya böyle bir top direkten döner mi? Kardeşim çatala çarptı, çatala çatala. Ya bak 90 direğine çarptı kardeşim. Oğlum çok fenayım ya. Çok fenayım. Bak nereden şut çektim daha ne? Kimleri kimleri geçti. 90'dan döner mi top? Giriyordu giriyordu be. Of, tam da ucundan dönmüş ya. Neyse pozisyon kaydet. Pozisyon kaydet. Ve ne olmuştur? Çıkabiliriz. Böyle bir şey mi olur kardeşim ya? Al oğlum şunlardan topu al.
La Seine.
Ana ben neredeyim? Kaymıyor ya bu. Aa bir dakika bir dakika.
Faut plus s'appliquer sur ses ballons.
Lan ben de diyorum niye gidiyor? Bekle ya, biz yanlış yapmışız. Of bu beni çıldırtacak var ya. Şimdi burası yanlış. Kayarak müdahale buraya geçiyor. Tamam. Burada bir değişiklik var mı? Yok. Tamam. Hadi. Çık tamam tamam. Heh, bak şimdi bak.
Intervention des il y avait danger.
Ya. Evet şimdi oldu bak.
La Seine.
Şimdi tam istediğim gibi. Kay abi. Abi al topu. Al topu ver işte. Ya resmen önüne pas atıyor adamın ya.
Ah non, c'est trop facile pour le défenseur.
Ver oğlum ver. Bak ya yine adama pas attı.
Arizmendi. Ça peut être extrêmement dangereux.
Alın şu topu artık, alın alın.
Gavilan.
Oo beyler. Güzel paslaşmalar keseriz. Gel oğlum bak.
Oh, cette attaque n'ira pas plus loin.
Ya.
La Seine.
Alın şu topu artık abi. Ebert yok mu bu oyunda?
Oui, mais le contrôle n'est pas bon, trop approximatif.
Ebert vardı da yani geçen oyunda.
Il perd le ballon.
Gavilan.
Hadi ver ama topu artık. Ver ama topu.
Et on est maintenant dans les arrêts de jeu.
Al işte al. Al şimdi bak görün lan. Görün lan birinci gol geliyor oğlum. Birinci gol geliyor Valladolid'den. Aha, aha alamazlar zaten. Ya fena kastı.
Et l'arbitre qui met un terme à cette première période.
Aa. Çok fena kastırdı Fraps ya.
La défense a fait du super boulot. Ils ont bien contenu les attaques adverses. Je ne me souviens même pas d'une occasion.
Yoksa iyiydi. İlk yarı da bitti.
0-0, on espère juste voir un tout petit peu plus de jeu dans la seconde période.
Neyse ikinci yarı bizden başlıyor. Ver kardeşim. Ver kardeşim.
Et le coup d'envoi de cette seconde période.
Ver kardeşim. Bak şimdi al. Al oğlum al bak. Bak bak. İyice izledin mi? Bak beni izle. Beni izle bak. Şu şekilde aradan geçeriz.
Tout seul.
Şutumuzu çekeriz, çıkarız.
Il frappe au but.
Ama böyle gol olmaz çünkü. Gol olmaz çünkü biz eşeğiz. Ya. Ya.
C'est reparti, ils peuvent contrer. C'est un ballon qui n'ira nulle part.
Ya bak yine B'ye bastım ya.
C'est passé.
Aa, pas verdi geç. <laughs> Yapay zeka. Hop. Ya abi ya.
Et l'interception.
Nereye attığına bak ya. Nereye attığına bakmalısın ama. Ver topu bak, adam bakarak oynadı, bak bana geldi top. Şimdi aa oğlum bittiniz oğlum siz, bittiniz lan bittiniz.
C'est bien conservé cette lucidité maintenant.
Şut. Şut.
Oui, il peut frapper là.
Gol mü abi be?
Oui, superbe exploit individuel.
Kaleci son andan ya. Of son andan ya.
Dommage que ça se termine un peu en eau de boudin.
Of. Kötü oldu ya bu. Vallahi kötü oldu.
Il y a du monde dans la surface, c'est chaud sur ce corner.
Neyse hop hop abi. Şut. Lan şut lan. Nasıl kaçırdım ben onu? Nasıl kaçırdım ben onu? Ya of, önümden geçti, önümden geçti.
Quelle activité dans cette surface, on va surveiller les contacts au moment du corner.
Şut yapamadım. Aa, dur yine ben seni. Şut. Hadi be.
Quel geste, allez. Et un peu d'oxygène avec ce ballon dégagé.
Şut lan, şut çek şut.
Longue ouverture.
Şut çek şut. Şut çek abi. Ya da bana pas verin.
C'est une frappe.
Al şut çek dedim. Çekmediniz, sonunda da böyle oldu işte.
Ah, c'est intercepté.
Gel abi gel.
Une très grande ouverture.
Abi gel. Oo nereye attı lan adam. Ama ne yapalım? Neyse. Hop abi. He anam ya. Of ya. Kay lan kay lan. Aa vallahi kaydı. Kay lan bir daha. Aferin lan. Şut. Lan! Lan yine direk, yine direk, yine direk. Lan! Ya ben bu oyunu bırakacağım. Seriyi çekmeye bırakacağım. Sileceğim oyunu. 2013'te gelebilir bu arada. 2013 daha iyi bundan. 1000 kat daha iyi. Gerçekten.
Quelle activité dans cette surface, on va surveiller les contacts au moment du corner. Il tire. Normalement, c'était un but, ça.
Ben neredeyim?
Quel manque d'efficacité.
Le ballon lui est carrément arrivé sur la tête.
Lan oyundan mı çıkartıldım ben? Yine mi? Abi ya.
Ce contre peut très bien aller au bout.
Quel bon timing sur cette interception.
Of ya, of ya. Niye ben? Niye ben yani? Niye ben? Allah Allah.
Eh non, ça n'ira pas au bout.
Ya bir sen de anam gibi dur ya. Of ya. Tamam.
Longue ouverture. Il n'était visiblement pas sur la même longueur d'onde que son coéquipier.
Neyse.
Et le ballon récupéré. Ça doit faire but. Il va frapper.
Şut! Lan oğlum şut çek işte ya.
Ah, dommage, il a manqué un petit quelque chose.
Şut çek işte ya.
C'est dégagé loin devant.
Hep bu dakikalarda çıkartılıyorum, sinir oldum ha. Yenileceğiz işte. 0-0. Ya uzatmalara giderse?
Et le ballon qui est remis dans l'axe.
Video uzayacak.
Ah, il peut mieux faire sur ses passes.
Yüklemesi 1000 kat dert.
Ah, c'est pas un bon ballon, interception.
1000 dert yani. 1000 kat değil de. <laughs> 1000 dert.
Alberto Bueno.
Dert. 1000 dert yani. Yüklemesi 1000 dert. Of!
Et ce ballon sur l'aile. Oh, ça peut être intéressant.
Gol artık ama o da. Offside değil mi?
Oh, quelle frappe!
Lan sen ne biçim adamsın lan?
Passe à côté d'un rien.
Sen bak bana da pas atmadın var ya, bak sinir oldum ha.
Le geste était presque parfait, il s'en est fallu de peu pour que ça accroche le cadre.
Tamam. Sinirlenme. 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 Tamam. Bu senin sahte takımın. Sen Fenerbahçelisin. Tamam. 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 İşte bu. Tamam. Hadi bakalım.
Il joue dans l'espace. L'arbitre assistant n'a pas levé son drapeau.
Gol. Artık gol ama.
Miguel Torres. Quelle présence offensive infranchissable.
Şut çek abi oradan işte. Boğazım ağrıdı.
Il réussit à centrer.
Lan!
C'est bien défendu, ça.
Şut çek oradan şut. Pas verme.
C'est parfait, magnifique. Il tente la frappe.
Neyse hadi artık şut çek yani. Oo, gol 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 gol.
Ah, il l'a marqué. Et voici peut-être le but dont ce match avait besoin.
Bueno attı golü 1-0. İşte bu.
Quelle intelligence dans la finition.
Real Valladolid taraftarları çıldırdı. Stat çıldırdı. Mükemmel bir gole imza atıyor. Evet. Bueno. İsmini bilmediğim Bueno. İsmini bilmiyorum, o soyadı. Evet, bunu bilmeyenlere söyleyelim.
Bien, ça fait 1-0.
Et tout le crédit leur revient, mais attention à ne pas gâcher ce but d'avance.
Julian çıkmış lan. Costa mı? Diego Costa mı? Oha. Hadi lan oradan. Costa mı girdi oyuna? Costa kim lan?
Un très long ballon.
Diego Costo'muş. Tamam.
Longue ouverture. Il reçoit le ballon.
Evet, senden bir gol bekliyorum ha, ya da asist yani, sorun değil.
C'est bon, le danger est repoussé.
İkisi de olabilir. Çünkü sen geçen maçta gol atmıştın.
Il cherche un coéquipier dans la profondeur.
La tentative. Aucune chance avec une frappe comme ça.
Bak. Bak. Kaleciye bak.
Benaïm.
Artist.
Oh, mais ça va partir vite.
Havalandı bir yerlere kalktı. Neyse inşallah kaydediyordur ya. Kaydetmezse fena ama ya.
C'est bien, c'est une bonne construction, mais ça manque vraiment de profondeur pour être véritablement dangereux.
Nicolas Dorin Goyan. Oh, quelle intervention! C'est bien, ils font tourner.
Of.
Centre. Un peu d'oxygène, mais ça va revenir.
Bir dakika, ses ayarlaması
Et il reste 5 petites minutes maintenant.
bu kadar yeterli bence.
Roberto Bueno.
Evet, bu kadar yeterli.
Il possède du ballon, ça peut faire mal. Oh, ils auraient pu payer cash ce ballon perdu. Il prend sa chance. Et il est sur le côté, il peut tenter un centre. Attention, le danger toujours là sur son ballon, il l'a récupéré. Nico.
C'est bien joli tout ça, mais quel manque d'ambition.
90. dakika.
L'arbitre ne va pas tarder à siffler la fin du match.
Of.
Oh, voilà le coup de sifflet final.
Ve maç biter.
C'est fini. Et démarrer le championnat sur une défaite, évidemment, ce n'est jamais très bon, mais en même temps, la saison sera longue, heureusement pour eux.
Lan kazandık.
Il y a eu tout dans ce match, des occasions, des duels, on s'est régalé.
Bizim kaleye hiç gelememişler.
J'aimerais pouvoir commenter des matchs comme ça, mais tous les week-ends.
Şuna bak. Dur. Dur lan, gelmiyor.
On est malheureusement obligé de se quitter maintenant, Darren.
Neyse tamam, gösteremeyeceğim.
Merci d'avoir vécu ce match à mes côtés. Très belle soirée à vous tous. À très bientôt.
İkinci maçı yapsak mı diyorum da yok, hayır hayır. İkinci maç kalsın kardeşim. Çok fena kastırıyor Fraps ya. Şimdi sizin karşınızda da böyle kaydedeceğim. Oha, Barcelona'ya bak. 8. 8. ne 8. ama. 210 bin maaşımız var lan. Güzel valla. Neyse. Şimdi sizin karşınızda oyunu kaydedip çıkacağım. Ha, milli kadroyu alamadınız. Ya. Kim oynuyor lan benim yerime? Burak, seni var ya hiç sevmedim. Babanı da sevmezdim zaten. Ah. Ah. Neyse. Şuradan sistemden değil mi? Otomatik kaydet. Etkinleştir. Otomatik. Tamam. Yeni oluştur. Ben ismini değiştirip miyim? Neyse.
Otomatik kaydet. Hayır. Şu anda etkinse. Tamam. Kaydet. Bak iki kere kaydettim. Tamam. Ve <clears throat> evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Gelecek videoda görüşmek üzere. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayınız.